Merhaba aşklarım, kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta yine burç yorumlarını burç burç böyle enine boyuna konuşmak için buradayız. Neyi ettiniz de geldiniz. Geçtiğimiz hafta Koç burcunu konuşmuştuk hatırlarsınız. Bayağı detaylı ele aldık. Bugün ise sırada siz varsınız. Evet siz, değerli boğa ve tabii ki yükselen boğa burçları. Ah o boğanın sağlam duruşu yok mu, o sakin gücü. Bakalım bu hafta yani 22 Eylül ile 28 Eylül 2025 arası gezegenler size neler fısıldıyor, hangi kapıları aralıyor acaba? Hazır mısınız şöyle keyifli bir yolculuğa?
Evet, haftanın geneline şöyle bir baktığımızda aslında enteresan bir enerji var dediğin gibi. Özellikle güneş tutulmasının etkileri hala hissediliyor.
Hı hı.
Bu da bizi sanki biraz daha içimize döndürüyor, değil mi? Hani ne istiyoruz, hayatımızdaki dengeler nasıl, bunları bir tartıyoruz. Değişim rüzgarları var ama boğalım doğasına da uygun bir şekilde sağlam adımlar atmak lazım. Yani ayakları yere sağlam basarak ilerlemek bu haftanın anahtarı olacak gibi duruyor.
Aynen öyle, çok güzel özetledin ve özellikle siz sevgili boğa ve yükselen boğalar için bu hafta gezegenlerin hareketlerine göre bazı temalar iyice parlıyor. Nedir onlar? Mesela o meşhur boğa kararlılığı, o ön planda.
Evet.
Finansal konulara bir odaklanma durumu var, yeni fırsatları değerlendirme enerjisi. İlişkilerde belki biraz sabır testi olabilir ama aynı zamanda derinleşme potansiyeli de var, onu da söyleyelim. Ve tabii günlük rutinlerimizi belki biraz daha verimli hale getirme, sağlığımıza özen gösterme çağrısı da var gökyüzünde. Haydi o zaman daha fazla bekletmeyelim sizi, dalalım bakalım bu haftanın detaylarına. Neler oluyor, neler bitiyor. Sevgili boğalar ve tabii ki o güzel yükselen boğalar, kalbinizin sesinden cüzdanınızın durumuna, kariyer basamaklarından sağlığınızın tıkırında olup olmadığına kadar bakalım bu hafta gezegenler sizin için hangi özel mesajları fısıldıyor? Gelin birlikte şöyle bir mercek altına alalım.
Boğanın o dillere destan sabrı ve sarsılmaz kararlılığı var ya, işte o bu hafta gerçekten en büyük yardımcınız olacak gibi görünüyor. Gezegenler adeta sakın pes etme, sabırla ilerle, destek bende diyor gibi. Bu enerjiyi doğru kullanmak önemli tabii.
Başlayalım mı o zaman en heyecanlı yerden, yani aşktan? Kalpler küt küt, aşk hayatınızda hareketli böyle kıpır kıpır bir hafta olabilir benden söylemesi. Eğer kalbiniz boşsa, hani yalnızlıktan biraz şikayetçiyseniz gözünüzü dört açın derim.
Hı hı.
Yeni tanışmalar, beklenmedik karşılaşmalar, hoş sohbetler bunlar kapıda olabilir. Şöyle kalbinizi bir dinleyin, sezgilerinize güvenin bakalım. Belki de o uzun süredir hissettiğiniz boşluğu dolduracak, size iyi gelecek özel birileriyle karşılaşmak için gerçekten çok güzel enerjiler var gökyüzünde.
Eğer zaten bir ilişkiniz varsa canım boğalar, partnerinizle aranızdaki o güzel bağ bu hafta daha da güçlenebilir.
Güzel.
Belki geçmişte üstü örtülmüş, halı altına süpürülmüş bazı yanlış anlaşılmalar varsa, işte onları masaya yatırıp tatlı dille çözme, arayı düzeltme fırsatı bulabilirsiniz. Romantizm ve tutku seviyesi de artabilir, İlişkinize yeni bir heyecan gelebilir. Ne harika değil mi? Ama durun bakalım, her güzelin bir dikeni olabilir. Dikkat etmeniz gereken noktalarda yok değil yani, özellikle mazi. Ah o mazi. Geçmişten gelen bazı konular, belki eski bir sevgili, eski bir flört bu hafta tekrar kapınızı çalabilir, bir mesaj atabilir, karşınıza çıkabilir. İşte bu noktada fevri davranmamak, hemen yelkenleri suya indirmemek çok ama çok önemli.
Kesinlikle.
Şöyle bir durun, bir nefes alın, mevcut durumunuzu, ilişkinizi varsa tabii, beklentilerinizi net bir şekilde değerlendirin. Geçmişe bir sünger mi çekmek istiyorsunuz, yoksa orada yarım kalmış bir hikaye mi var? Bunu iyi düşünün. İlişkilerde ani çıkışlar, kırıcı sözler, anlaşmazlıklar veya böyle sert ifadeler kullanmak var ya, aranıza buz gibi bir mesafe koyabilir. İletişim dilinize ekstra özen göstermeniz gereken bir hafta bu. Sakin, yapıcı ve anlayışlı olmaya çalışın. Ve lütfen o boğa inadını ego savaşına dönüştürmeyin. Ben haklıyım diye tutturmaktan kesinlikle kaçının. Uzlaşmacı olmak kazandırır.
Evet, o inat konusu önemli.
Çok önemli. Ve tabii ki o karmaşık, insanın başını ağrıtan, dedikodulara yol açan, aşk üçgenleri gibi durumlardan da köşe bucak kaçmakta, uzak durmakta büyük fayda var. Netlik, dürüstlük ve sadakat bu haftanın parolası olmalı. Ne dersin?
Kesinlikle katılıyorum. İlişkilerde şeffaf iletişim kurmak ve sabırlı olmak, bunlar bu haftanın altın anahtarları. Geçmişin hayaletleriyle boğuşmak yerine bugüne, şu ana ve ilişkinin mevcut dinamiklerine odaklanmak en sağlıklı yaklaşım olacaktır. Partnerinize ne hissettiğinizi açıkça ama nazikçe ifade etmek birçok potansiyel sorunu baştan engelleyebilir.
Harika bir ekleme. Çok doğru. Gelelim şimdi kariyer ve iş dünyasına. Bakalım orada durumlar nasıl? Kariyer alanında özellikle iş arayan genç dinamik boğalar için müjdeli haberlerim var. İçiniz umutla dolsun.
Oo, güzel.
Uzun süredir beklediğiniz o olumlu geri dönüşler, o görüşmeye çağrıldığınız telefonları, o teklifimiz var mailleri nihayet gelebilir. Yeni iş fırsatları tak diye karşınıza çıkabilir, hazırlıklı olun.
Şöyle bir detay ver ama onu da belirteyim. Bu yeni iş fırsatları belki şu an yaşadığınız yerden, alıştığınız düzenden biraz uzakta olabilir. Belki başka bir şehir, belki de mevcut konumunuzdan farklı bir sektör ama ne olursa olsun fırsatları aman şimdi kim uğraşacak deyip geri çevirmeyin. Cesur olun ve o bereketiyle gelen kazanç döngüsüne adım atmaktan çekinmeyin. Unutmayın, o ilk adımı atınca, o tekerlek bir kere dönmeye başlayınca gerisi çorap söküğü gibi gelir. Peki ya mevcut bir işiniz varsa? O zaman kemerleri bağlayın. Çünkü bu hafta oldukça yoğun bir tempo sizi bekliyor olabilir. Ama gözünüz korkmasın hemen.
Yoğunluk ama iyi anlamda mı?
İyi anlamda, evet. Bu yoğunluk aynı zamanda emeklerinizin karşılığını fazlasıyla alacağınız anlamına da geliyor. Çalışmalarınız takdir görebilir, projeleriniz başarıyla sonuçlanabilir. Eğer bir süredir acaba işimi mi değiştirsem diye düşünüyorsanız, işte bu hafta tam da o düşünceleri eyleme geçirme potansiyeli taşıyan bir zaman dilimi olabilir. Karşınıza çıkabilecek yeni teklifleri, farklı pozisyonları dikkatle değerlendirin. Gözünüzü dört açın, antenleriniz açık olsun.
Fırsatları kaçırmamak lazım.
Aynen. Ayrıca işiniz gereği kısa veya uzun seyahatlere çıkmanız gerekebilir. Bu seyahatler başta yorucu gibi görünse de size hem yeni vizyonlar katabilir, hem yeni iş bağlantıları kurmanızı sağlayabilir, hem de maddi manevi anlamda fayda getirecektir. Yani bavulu hazırlamakta fayda var gibi. Bir de şöyle bir durum olabilir. İşlerinizde bir süredir bir durgunluk, bir tekdüzelik, bir hep aynı hissi varsa, işte bu hafta o rutini kırmak için harika bir zaman. Belki iş yapış şeklinize küçük ama etkili bir yenilik katabilirsiniz. Belki sunduğunuz ürün ya da hizmetlere farklı bir dokunuş yapabilirsiniz. Belki pazarlama stratejinizi güncelleyebilirsiniz. Yani bu tür yaratıcı adımlar mevcut sisteminizi canlandırabilir, işlerinize taze bir soluk getirebilir ve sizi o tıkanıklıktan çıkarabilir. Özellikle hafta ortasına dikkat, yani çarşamba ve perşembe günleri.
Neden özellikle o günler?
Çünkü o günler yeni anlaşmalar yapmak, sözleşmeler imzalamak veya önemli işbirlikleri kurmak için oldukça hareketli ve destekleyici enerjiler var. Ama burada da bir amamız var tabii. İletişimde aceleci davranmamaya, her maddeyi, her detayı dikkatlice okuyup anlamaya, gerekirse bir bilene danışmaya özen gösterin. Anlık bir hevesle atılan imza sonradan başınızı ağrıtabilir, aman dikkat.
Gerçekten de potansiyeli yüksek bir hafta kariyer açısından bakınca, fırsatları akıllıca değerlendirirken sadece anlık kazançlara değil, uzun vadeli hedeflere de odaklanmak önemli tabii. Atacağınız adımların mantıklı ve sürdürülebilir olması, gösterdiğiniz çabaların kalıcı sonuçlar doğurmasını sağlar. İçgüdülerinize güvenin ama mantık süzgecinden geçirmeyi de ihmal etmeyin derim. Ve geldik Hepimizin yüzünü güldüren o tatlı konuya para. Cüzdanlar ne alemde bakalım sevgili boğalar. Finansal açıdan da potansiyeli yüksek, bereketli bir hafta sizi bekliyor olabilir. Şansınız yaver gidebilir.
Oh ne güzel. Evet, beklenmedik yerlerden, hiç ummadığınız kaynaklardan gelirler elde edebilir veya genel mali durumunuzda gözle görülür böyle oh de dedirtecek iyileşmeler yaşayabilirsiniz. Hatta durup dururken aklınıza parlak fikirler gelebilir. Acaba ek olarak şunu mu yapsam, şuradan da bir gelir kapısı açabilir miyim gibi. Yani birden fazla gelir kaynağı yaratma konusunda yaratıcılığınız tavan yapabilir. Eğer bir konuda maddi olarak sıkışırsanız, bir desteğe ihtiyaç duyarsanız çekinmeyin. Güvendiğiniz sağlam dostlarınızdan veya aile üyelerinden finansal destek görmeniz de bu hafta oldukça mümkün görünüyor. Yalnız değilsiniz yani. Ancak madalyonun bir de diğer yüzü var değil mi? Özellikle işletme sahibi boğalar için bir uyarıda bulunmam lazım. Bu hafta finansal yönetim konusunda ekstra dikkatli ve titiz olmanız gerekiyor. Özellikle haftanın ilk günü yani pazartesi riskli adımlardan kaçınmakta fayda var.
Pazartesiye dikkat.
Veya çok iyi düşünün. Mantık ön planda olmalı. Herhangi bir anlaşma yaparken, bir yatırım kararı alırken tüm garantileri ve teyitleri yazılı olarak alın, söz uçar yazı kalır misali. Olası kayıpları önlemek için sağlamcı davranmak şart. Zaten sağlamcılık boğanın doğasına var, bunu sadece hatırlatıyorum. Geçmişten gelen belki sürüncemede kalmış bir miras konusu, bir aile mülkünün paylaşımı gibi meseleler varsa, işte bu hafta aile içinde bir araya gelip tatlı dille konuşarak, herkesin hakkını gözeterek bu konuları çözüme kavuşturmak için uygun enerjiler devrede. İnatlaşmak yerine uzlaşmayı seçerseniz herkes için hayırlı bir sonuca varabilirsiniz. Ama büyük bir ama daha geliyor.
Nedir o?
Bu hafta öyle büyük emlak alım-satım riskleri almak, tüm birikiminizle borsada ani spekülatif hamleler yapmak için pek de uygun bir zaman değil, altını çizerek söylüyorum. Daha temkinli olmak, ayağınızı yorganınıza göre uzatmak çok daha akıllıca olacaktır. Gelelim harcamalara. Bu hafta iştahınız biraz kabarabilir, keyfi harcamalarınız artabilir.
Aş o boğa iştahı.
Aynen, kendinizi şımartmak güzel ama bütçenizi kontrol altında tutmayı unutmayın. Gereksiz, lüks ve anlık hevesle yapılan harcamalardan mümkün olduğunca kaçınmaya çalışın, sonra ah keşke dememek için.
Parasal konularda bu hafta gerçekten bir denge sanatı gerekiyor anlaşılan. Bir yandan gelen fırsatları değerlendirmek, diğer yandan gereksiz risklerden ve aşırı harcamalardan kaçınmak önemli.
Dikkatli bir planlama, sağlam adımlar ve ihtiyaçlarla istekleri birbirinden ayırabilme becerisi bu dönemi finansal açıdan en verimli şekilde geçirmenizi sağlayacaktır. Tedbiri elden bırakmamak lazım, kesinlikle.
Evet, geldik son durağımıza ama belki de en önemlisine, sağlık. Bedenimiz bize emanet, ona iyi bakmalıyız, değil mi? Sevgili boğalar, bu hafta sağlığınıza normalden biraz daha fazla özen göstermeniz gerekebilir. Ufak tefek sinyaller alabilirsiniz.
Nelere dikkat etmeli?
Özellikle sindirim sisteminiz ve solunum yollarınız, yani akciğerleriniz biraz daha hassas olabilir. Mide bölgenize dikkat edin, yediklerinizi içtiklerinize özen gösterin. Ağır yağlı yiyeceklerden, asitli içeceklerden uzak durmak iyi gelebilir. Ayrıca haftanın getirdiği genel koşturmaca, belki iş stresi veya özel hayattaki gerginlikler nedeniyle sinirsel gerginlikler, omuzlarda, boyunda kas sertlikleri veya baş ağrıları yaşanabilir. Kendinizi dinlemeyi bilin yani. Haftanın bazı günleri, özellikle salı ve perşembe civarı, kendinizi normalden biraz daha yorgun, bitkin veya enerjisiz hissedebilirsiniz. Pilim bitti diyebilirsiniz. Bu çok normal, hemen panik yapmayın.
Vücut sinyal veriyor aslında.
Aynen öyle. Vücudunuz size biraz mola ver diyor olabilir. Enerjinizi dengelemek için dinlenmeye, kaliteli uyku uyumaya mutlaka vakit ayırın. Vücudunuzun verdiği sinyallere kulak verin, onu görmezden gelmeyin. Sağlıklı ve dengeli beslenme her zamankinden daha önemli. Bol sebze, meyve tüketin, yeterli su için ve tabii ki hareket. Düzenli yapılan hafif tempolu yürüyüşler veya belki evde yapacağınız birkaç yoga veya esneme hareketi hem bedeninize hem de ruhunuza çok iyi gelecektir. Uyumadan önce yapacağınız 15-20 dakikalık kısa bir yürüyüş bile hem günün stresini atmanıza yardımcı olur hem de daha rahat, deliksiz bir uyku uyumanızı sağlar. Genel sağlığınızı desteklemek için günlük rutinlerinize, uyku düzeninize, beslenmenize dikkat etmek bu hafta ekstra önem taşıyor. Unutmayın bunu.
Bedenin verdiği sinyallere kulak vermek gerçekten kritik. O küçük ağrılar, yorgunluk hissi aslında birer uyarı. Hem fiziksel hem de zihinsel olarak dengeyi bulmak, belki kısa meditasyonlar yapmak veya sadece sakin bir köşede 10 dakika nefes egzersizi yapmak bile o sinirsel gerginliği azaltmaya yardımcı olabilir. Unutmayın, sağlığınızı korumanın anahtarı bu hafta dengede kalmak. Küçük, bilinçli adımlar büyük fark yaratabilir.
Harika bir özet oldu, çok güzel söyledin. Toparlayacak olursak sevgili boğalar ve yükselen boğalar, bu hafta sizin için anahtar kelimeler şunlar. Kararlılığınızla hedeflerinize kilitlenin ama ilişkilerde sabrı ve anlayışı elden bırakmayın. Finansal konularda mantığınızı ön planda tutun, ani kararlardan kaçının. Sağlığınızda ise dengeyi bulun, bedeninize iyi bakın.
İletişim kurarken açık, net, dürüst ama aynı zamanda nazik ve yapıcı olmak olası yanlış anlaşılmaların ve kırgınlıkların önüne geçecektir.
Özellikle sabır, detaylı planlama ve sağlam adımlar gerektiren konularda gezegenlerin destekleyici etkilerini gerçekten arkanıza alabilirsiniz. Bu hafta karşınıza çıkan fırsatları sadece görmekle kalmayın. Onları akıllıca değerlendirin ve içinizdeki o müthiş potansiyeli tam anlamıyla kullanmaktan çekinmeyin derim.
Ve işte geldik kapanışa. Size küçük bir düşünme sorusuyla veda edelim mi? Şöyle bir soru bırakalım ortaya. Peki siz bu hafta boğanın o sarsılmaz, sağlam ve kararlı enerjisiyle hayatınızda hangi beklenmedik, belki de uzun zamandır kilitli olduğunu düşündüğünüz kapıyı aralamayı, hangi yeni adımı atmayı düşünüyorsunuz? Üzerine bir düşünün bakalım, ne dersiniz? Evet aşklarım, canım boğa ve yükselen boğalar için haftalık yorumlarımız, gökyüzünün size fısıltıları bu şekildeydi. Umarız yolunuza bir nebze ışık tutmuştur, size rehber olmuştur. Kanalımıza abone olmayı ve haftaya gelecek diğer burç yorumlarını kaçırmamak için o güzel bildirim zilini açmayı sakın unutmayın, olur mu?
Bu keyifli sohbeti ve yorumları beğendiyseniz, beğen butonuna tıklayarak bize destek olmanız bizi ayrıca mutlu eder. Bu bizim için gerçekten değerli.
Ve tabii ki en önemlisi yorumlarda bizimle buluşun. Bu haftayı nasıl geçirdiğinizi, bu öngörülerin size nasıl bir farkındalık kattığını, neler yaşadığınızı bizimle paylaşın. Deneyimlerinizi, hislerinizi, belki küçük zaferlerinizi duymayı merakla bekliyoruz. Haftaya yepyeni burç yorumlarıyla tekrar buluşmak üzere. O zamana kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın aşklarım.
Hoşça kalın.